Bugün elimizde bir adet atış destek kitimiz var. MCA Roni marka. Bunun tanıtımını yapacağız size. Gördüğünüz gibi gayet kompakt, ufak bir ürün. Katlanır dipçiği var. Yan tarafta takılma yuvası var. Şuradaki mandala basmak suretiyle katlanır dipçiğini açıyoruz. Üstünde sağ ve sol yanda Picatinny raylar mevcut. Bunlara değişik aparatlarımızı biraz sonra göstereceğiz. Takabiliyoruz. Biz zaman kaybı olmasın diye red dot'umuzu taktık şu şekilde. Üste. Dilerseniz bunun red dot olmayanlar için mekanik nişangahlarımız mevcut. Arpacık ve gezimiz. Bunları da aynı şekilde Picatinny raylara takabiliyoruz. Yine aynı şekilde fenerimizi takabiliyoruz. Yan tarafa bu şekilde çalışan fenerimiz mevcut. Onu da takabiliyoruz. Aynı zamanda tek nokta kayışımızı takabiliyoruz. Şu alt tarafta görmüş olduğunuz yere şu şekilde askı kayışımız, şu şekilde askı kayışımızı takabiliyoruz. Silahımızı atış destek kitimizin içerisine yerleştirirken şurada mandal bir butonumuz var. Bu butona bastığımızda şuradaki parça geriye doğru geliyor ve burada alan açılıyor. Kurma kolumuzun olduğu mekanizmanı en geriye doğru alıyoruz. Silahımızı namlu ağzı öne gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Buradaki mekanizmanın içerisine oturtuyoruz.